Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle hep beraber FIFA'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu FIFA'daki diğer videomda video 16 dakikalık olmuş. O yüzden maçtan çıktım. Hemen videoyu kapattım. Hiç fark etmedim 16 dakikalık olduğunu. Orada o bölüm yayınlayamayabilirim de en son burada kalıp onu da söyleyeyim. O zaman hemen oyna diyelim. Arkadaşlar burada FIFA oynuyoruz zaten gördünüz. Burada. Daha gruplardan çıkamadık. Gruplardan çıkınca asıl FIFA, asıl Dünya Kupası işte o zaman başlıyor. Haya haya ha ho. O şarkıyı çok seviyorum ya. Arkadaşlar elindeki şeyleri, kadroları geçiyorum. Çoğunlukla. Şimdi pas geçmedi. Suarez vs Ronaldo. Uf. <clears throat> Koydum olmadı. Hayır. Şöyle. Patrico dikti. Ronaldo Silva indiremedi. Şimdi Dele ve Kuş Valverde. Hepsini yanlış biliyorum bazı isimleri ama. Hocam faul falan yoktu yani. Ha bana mıydı faul? Arkadaşlar orta yapmışım ama yani tam orta yapmak istememiştim. Vurmak istemiştim. Geçmeyeceğini yani o kadar gitmeyeceğini bildiğim için zaten ne olacağına baktım. Ne oluyormuş? Hani anlamadım. Bernardo Silva, Oliveira, Galatasaraylılar. Arkadaşlar Uruguay'ın zaten Galatasaray'ın çoğu oyuncusu Uruguay'dan geliyor resmen. Oliveira, Oliveira Uruguay'dan, Muslera Uruguay'dan. Oo. Patrico güzel kurtardı. Abi biz niye çıkamıyoruz? Uruguay kolay bir takım yani. Daha zor değil. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo pasını nereye veriyor? Nereye? Arkadaşlar şu yönlere basmaktan nefret ediyorum. E-futbolda ama böyle bir şey yok. E-futbolda direkt şey yapıyorsunuz. Direkt sadece tıklıyorsunuz. O zaten bir tane adam veriyor. Buradan boş yere vermiyor. Ben aslında olmadı. Daha vurdurtturmadılar.
Hadi Ronaldo bir şeyler yap oğlum. Carvalho aldı topu. Tamam. Joao Cancelo. Burada bir karışıklık oldu. Yapma bunu. Patrico, Patrick. Atalım mı? Dünyanın en kötü oyuncularından biri. Patrico dikti. Ve birinci yarı bitti. Takım daha berabere. Şu an ne mutlu ne üzgün. Şimdi bana birinci çıkmak için bize beraberlik yetiyor. Ya kazanacağız ya beraberlik alacağız. Kaybedersek birinci çıkamıyoruz gruplarda. Suarez! Ah, direkt. Cavani. Ya. Çok beleş bir gol. Ama atacağız. İnanıyorum. Abi şeylerine bakarak pas vereceğim. Yoksa adam gibi yerlere pas vermiyor. Ah! Hocam faul var Ronaldo ya. Lan Neves. Neves. Joao Cancelo. Milan ara. Pardon. Carvalho. Bernardo Silva. Ruben Neves. Carvalho. Bernardo Silva. Orta geldi. Yok, orta olmadı. Şimdi ya abi Uruguay biraz benim bayağı zorluyor, biraz değil. Oh. Nefes Allah'tan eleme turunda değiliz. Uy, Carvalho ve gol. Hocam. Ne offside ya. Offside engel oldu. Of, ne güzel beraberlik gelmişti ya. Carvalho. Evet, sadece bir gol lazım. Sadece bir gol istiyorum abi. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sadece bir gol ve bir de gol yememek. Fernandes. Kaleci Muslera. Ronaldo atacağım. Geldi. Ronaldo'nun ceza sahasının içine girmiyorsun ki oğlum. Hadi Ronaldo vur. Ve gol! Ronaldo Çok güzel bir gol. Çok klas bir gol. Çok güzel bir gol. İlk başta içeriye sandım. Ama golmüş. Tamam. Şimdi abi sadece gol yememek istiyorum. Evet. Varlar paslarını Nunes. Ama çok pis geliyorlar hocam. Hocam. Asma as. Aa. Hocam ama offside. Bak offside. Offside değilmiş. Neyse. Berabere kaldık. Tekrardan birinci çıkıyoruz. Oh. Tamam. Birinciyiz. Sırbistan'la Uruguay'la Brezilya yapıyor. Şimdi Suarez Neymar'dan daha kötü. Neymar büyük ihtimalle kazanır diyecektim ama beni bayağı zorladı Uruguay. Bilmiyorum yani. Brezilya ile Uruguay bence berabere kalacak. Penaltılarda olan olacak. Arjantin, Danimarka, Arjantin hemen daha önce FIFA'da oynamıştım zaten Dünya Kupası modu. Arjantin hep eğleniyor abi. Ya Brezilya eğleniyor şimdiden. Hollanda zaten Galler'e karşı rahat kazanır. Neyse o zaman oynayalım ve görelim. Son 16. Arkadaşlar burada şampiyon olur muyuz, olamaz mıyız? Yorumlara yazın. Evet şimdi maça başlıyoruz. Ronaldo'nun santrasıyla maç başladı. Bernardo Silva, Carvalho. Şimdi Ronaldo geçmedi pas. Bruno Fernandes al o topu aldı. Ya ben Bruno Fernandes bir şey yapıyorsa onu yapmıyor sonra bir hata yapacaktır. Hayır. Hayır, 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 hayır. İlk dakikadan gol yedi Sırbistan'dan. Neyse Uruguay'da da öyle olmuştu. Sorun değil, atacağız. Ya bunun arkasından bir tane birisi bile engelleyemedim o topu ya. Leo, Carvalho. Hocam kayıyorlar ama. Yok Cancelo, Leo. Hocam faul var. Yani vermeyecek sandım. Şimdi ben oraya pas vermeyeceğim. Niye bu böyle yapıyor? Ben pasa falan tıklamadım ki. Arkadaşlar bir dakika.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi of. Of. Şimdi Ronaldo. Bernardo Silva'ya verdi. Bernardo Silva. Carvalho. Carvalho, Ronaldo, Ronaldo ve gol. Ronaldo Su. Cristiano Ronaldo, Kral Ronaldo. Bak şu gole bak. Of. Bir de gelişine vurdu ha. Topu hiç kontrol falan etmedi. Uf. Verdik ama olmadı. Tadic. Burada Ronaldo yani çok fakir birisiydi. Çok fakirlikten bu kadar zenginlik bana fazla dedi. Ve bu Dünya Kupası alıp çocuklara, fakir çocuklara bağış yapacağım. Onların ne durum yaşadığını çok iyi anlıyorum dedi Ronaldo. Şimdi Bernardo Silva indirdi. Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo. Fernandes, Carvalho. Vlahovic. Vlahovic, Pepe, Kai, Pepe, Pepe. Cancelo. Güzel Carvalho. Joao Cancelo, Ruben Neves. Bruno Fernandes. Ronaldo. Leao. Leo. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Şunu attı. Vurdu. Kaleci. Ronaldo bir ceza sahasına girse orada kafa vuramazdı ki. Burada Ronaldo. Of. Ya biraz daha içine girse ceza sahası. Onu anlamadım. Ronaldo niye biraz daha ceza sahasının içine girmiyor? Leo. Veremedi pasını. Maçtan sonra zaten video biter. Diğer video fark etmedim. 16 dakikalık olmuş. Onu belki yayınlamam. Belki keserim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Belki yayınlamam. Belki keserim. Yani diğerini 13 dakikadan ne keserim. 13 dakika olduğunu falan, 11 dakika. Belki de yayınlamam. Belki de 16 dakikalık şekilde yayınlayabilirim. Yani bilmiyorum. Ronaldo. Ronaldo. Şimdi ben of. Fernandes, Tadic. Şu maçı alalım ya. Penaltılar gitmesin. Aha.
Biz Sırbistan'dan bu kadar zorlanıyorsak böyle diğer şeyler ne yapacağız Allah bilir. Ne Leao? Bruno Fernandes. Ronaldo. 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 Kaleci. Carvalho çıktı. Palhinha girdi. Ronaldo ceza sahasının içine gir. Arkadaşlar Ronaldo olmak zorunda mı? Uf, kaleci. Ronaldo diğerinin girmişti ama bu sefer kara kafa vuramadık ya. Leo bu sefer oradan kornerleri dolduruyoruz valla. Abi. Oldu. Şuralara geç. Burada. Niye buradasın ya? Orta geldi. Hadi bir son dakika gol atalım. Şunu penaltılar bitmek istemiyorum. Ronaldo vurdu ve gol. Lasso. Ronaldo son dakikalarda atıyor golü. Coca-Cola reklamını yapıyor gol sevgili Ronaldo. Bakın bakın şu gole bakın. Kaleciyi yatırdı. Daha da istiyoruz hocam. Yetmez bize bu kadar. Hocam yok yok yeter ya. Ama atmasınlar. Tek isteğimiz bu. Penaltılar gitmesin ya. Tamam. Lan Neves. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Gol. Lasso. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Orada geriye Ronaldo'ya pas vermeyi düşündüm ama Bruno Fernandes attım bu golde. Maç bitti. 3-1. 2 gol. 84. dakikada ve 90 artı 5'in 94. dakikalarında geldi. 1-0 geriye düştük ama 3-1'in geçmesini de bildik. Şimdi arkadaşlar o zaman görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.